Sopayla saldıracak, birisi bıçakla saldıracak, birisi yumrukla saldıracak, tekmeyle falan derken vurduğumu indireceğim ben tabii aşağıya. Tamam mı? Film icabı.
Hocam hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Öncelikle bize bu imkanı sağladığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Mevlüt Özkul. bin dokuz yüz altmış yedi Bolu Dörtdivan doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri İstanbul'da ikamet etmekteyiz. Bostancı İlkokulu'nu bitirdikten sonra Anadolu Hisarı Göksu Kur'an Kursu'nda hafızlığımı tamamladım. Pendik İmam Hatip Lisesi mezunuyum. İmam Hatipli yıllarda Yılmaz Aydın hocamdan Kung Fu dersi aldık. Selam Karakelle hocamdan e, boks dersi aldık. Ve Tode Sistem Çin Boks Kung Fu'yu da Sami Arslan hocamdan aldık. bin dokuz yüz doksan üç yılı Şubat ayında da Bolu Gere'de Çoğulu Köyü'nde imamlığa başladık.
Hocam e, imam olarak atandığınız yerde yaşadığınız enteresan bir olay oldu mu?
İlk gittiğimiz yerde kalabalık bir köydü, dört yüz hanelik bir köydü. Ee, köye gittiğimiz zaman tabii spor meziyetimizi anlattık vatandaşa, halka. Dolayısıyla dediler ki bu nasıl bir şey? Camide e, çocuklara kung fu dersi vermeye başladık. Bu meyanda akşam namazında elli tane gencimiz oluyordu. Yatsı namazında yüz tane, sabah namazında otuz tane. Gerede'den, Yeni Çağ'dan, Dört Divan'dan, Mengen'den, sağdan soldan spor vesilesiyle camiye gelenler vardı. Rahatsızlık duyan bir takım amcalar oldu. Şikayet ettiler. Hocamız dediler gençlere dövüş öğretiyor, çoluk çocuk başımıza bela olacak diye. Hatta caminin halılarını eskitecek, caminin ışıklarını yakıyor diye şikayetler oldu. Ama sonra elhamdülillah çok güzel sonuçlar aldık. Bu vesileyle içkiyi bırakanlar oldu, sigarayı bırakanlar oldu, samimi dostluklar oldu. Spor vesilesiyle e, hala o dostluklarımız devam ediyor. Gençliğin arasında spor güzel bir vesile. Bu vesileyle çok Kur'an-ı Kerim öğrenen gençlik kardeşlerimiz oldu. Narlıdere Camii var. Tabii bizim çocukluğumuzun geçtiği yer orası. Bir arkadaşımızla beraber e, spor salonu çalıştırıyorduk orada. Milli Gençlik Vakfı Başkanlığı yaptık. Dolayısıyla birçok genç kardeşimiz bizleri yakinen tanıyor. Camiye geldiğimiz zaman da imam olarak gençler çok teveccüh ettiler. Camide kung fu dersi yapıyoruz, spor yapıyoruz. Özellikle yazın ilkokul öğrencileri Kur'an dersine, eğitimine geliyorlar. Bu meyanda camimiz dolup taşıyor. Yani diyebilirim ki Maltepe'nin en kalabalık camisi yazın cıvıl cıvıl benim cami oluyordu. Cami çok büyük olmamakla beraber. E, bu da tabii çocuklara gösterdiğimiz musamahadan, sevgiden dolayı. Şükürler olsun o gençler çoğu evlenmişler, çoluk çocuk sahibi olmuşlar. Çünkü aradan bayağı bir zaman geçti. Dolayısıyla bu genç kardeşler arasında çok iyi yerlere gelen arkadaşlar var. Öğretmen olan var, savcı olan var, memur olan var, diyanet görevlisi olan var vesaire. Yine spor vesilesiyle güzel dostluklar elde etmiş olduk kardeşim. Avrupa'ya iki bin on altı yılında e, Milli Görüş Camii var. Stuttgart Esslingen'de. Ee, orada iki dönem, iki Ramazan gittim. Hatta doksan altı gün kaldım orada. Oradaki kalışımızda da e, çok güzel insanlarla, arkadaşlarla kaynaştık, dostluk yaptık. Hele bir Kemal amcamız vardı. Sonradan hidayet olanlardan. Onun hikayelerini anlatsak herhalde sabaha kadar sürer. Çok güzel bir insan. Birçok genç kardeşimizin hidayetine vesile olan bir insan. Onunla dostluk yapmak e, bir ayrıcalıktı bizim için. Kemal amcamız e, yıllar önce gitmiş, Almanya'ya iltica etmiş. E, Bir gün ev arıyor, bulamıyor. Bir Alman bayan E, evini kiraya veriyor. Fakat ev sahibinin bir köpeği var. Ev sahibesinin yanında köpek saldırmıyor Kemal amcaya. Fakat ev sahibi olmayınca bu defa Kemal amcaya köpek saldırıyor. Bir gün Kemal amca camı açmış, kapıyı da açık bırakmış ceryan yapsın diye. Kafa çekerken köpek gelmiş kulağın dibinde, bakmış Kemal amca korkmuş tabii önce. Köpeğin adı Mauzi'ymiş. Mauzi demiş, bana arkadaşlık yaptım, kadeh de senin için koyayım demiş. Çanağın içine koymuş biraz o içtiği şey neyse. <clears throat> Köpek de başlamış içmeye. Köpek kafayı bulmuş. Evin sahibesi bayan diyormuş. Mauzi, Mauzi. Köpek tabii yürürken biraz sonra ilk önce anlayamamış kadın. Birkaç defa köpek de aynı hikaye olunca kadıncağız bakmış demiş benim köpeği alkolik yapacak bu. <laughs> Göndermiş <laughs> Kemal amcayı. Yine başka bir hikayesi daha var Kemal amcanın. Enteresan. Abdi diye bir Gaziantep'li bir kardeş. Bu Abdi Bey çok gariban bir insanmış. Aynı zamanda kendisi hamburgerci dükkanında çalışıyor ama pide lahmacun ustasıymış kendisi. Kemal amca bunlarla Abdi ile arkadaşlık yapıyor. Üç arkadaş. Sağda solda işte kağıt oynuyorlar, oyun oynuyorlar vesaire. İşte e, paraları bitince, akşamları işte karınları acıkınca bir de kalmak için Abdi'nin kapı, kapısını çalıyorlar. Abdi biz geldik. Abdi bunlara gece kalkıyor, lahmacun yapıyor, karınlarını doyuruyor. Zaman zaman geliyorduk diyor. Bir gün bir baktık diyor, Abdi yok. Oradan bayan demiş, hayırdır kimi aradınız? Ya Abdi'yi aramıştık. Demiş ona araba çarptı. Hangi hastanede? Hastanesini söylemişler. Üç arkadaş gittik diyor. Yalnız bizim gidiş gayemiz Abdi'yi ziyaret etmek değil diyor. Yani ne zaman çıkacaksın? İşte biz yine hastaneden çıktığımızdan bulalım da e, gelelim dostluk yapalım, arkadaşlık yapalım. Abdi Bey'in diyor ayağını diyor almışlar say- sargıya diyor. Yanındaki kişi var diyor. Bir bayan bir erkek, yaşlı karı koca. Abdi çok üzülmüş. Demiş ki ya Kemal ağabey ben demiş amcayla teyzeye üzülüyorum. Bunu demiş bu adam beni tanımaz. Bana garezi de yok. Çarptı demiş bu garip ama demiş üzüntüsü beni üzüyor demiş. Ya, ayağım kırıldı demiş. Kalkarız iki üç ay sonra ama demiş. Adam demiş ki nereden tanıyorsun Kemal'i Abdi'yi? Abdi'nin Almancası da fazla yok. Dostum arkadaşım demiş. Benim Abdi yaşlarda bir tane evladım vardı rahmetli oldu demiş. Öldü. Kimsem yok. Esslinghen'de falan dükkan var, falan yerde falan fabrikam var. Abdi'yi demiş evlatlık olarak almak isterim, söyler misin? Kemal amca demiş ki Abdi'yi alma demiş. O onun kültürü fazla yok demiş. Beni al evlatlık. Adam hayır diyormuş. Kemal amca sağdan soldan adam bir türlü ikna edememiş. Abdi demiş ki ağabey ne diyor bu adam? <laughs> Ya oğlum seni evlatlık istiyor demiş. Ya olmaz demiş, benim anam babam var. Ya ananı babanı ne yapacaksın demiş. Adamın malı mülkü var, serveti var, bırakacak yer arıyor. Sonra Abdi'yi adam gerçekten evlatlık etmiş. Aradan birkaç ay geçti diyor. Abdi aklımıza geldi diyor. Demiş ki ya falan yerde demiş adam fabrikam var diyordu, iş yeri var. Bir gidelim bakalım gerçekten bir hareket var mı dedik. Gittiğimiz zaman diyor bayan Türk kasiyer varmış. Demişler kimin burası? Efendim demişler burası falanın da şu an Abdi Bey işletiyor. Ya bu Abdi Bey nasıl beymiş bir çağırır mısın? Diyor ki bizim Abdi diyor takım elbise giymiş diyor. Güzel tıraş olmuş diyor. Gerçekten bey olmuş diyor adam.
E, o iyi niyetinden bahsetti Abdi'nin. Allah-u Teala ona bir ikramı oldu falan diyor. Sonra Allah-u Teala bize de ikramı da bulunuyor. İslam'la müşerref etti bizi diyor. Ve bu Kemal amca elhamdülillah birçok gencin hidayetine, kurtuluşuna vesile olan bir e, abimiz. Dedik ya spor kaynaşma vesilesi. Ondan sonra güreş tutanlar falan oluyordu. Diyorlardı ya hocam diyorlar akşamı iple çekiyoruz. Akşamdan sonra sahur çabuk oluyor diyorlardı. Ve şimdi hala o dostluğumuz devam ediyor. Telefonlaşıyoruz. Öyle bir anımız da var yani Avrupa ile ilgili.
Ben sizin güreşçi olduğunuzu da duydum. Aynı zamanda güreş de yapıyormuşsunuz. Şimdi ben de güreşçiyim. Nasıl yapalım?
Şimdi çok güzel bir konuya temas ettin. Ben elli dört yaşındayım. Sen de tahmin ediyorum on sekiz yaşındasın ama benim ruhum on sekiz yaşında. Dolayısıyla ben varım yani.